Es be! Dönmüş be, evine dönmüş benim aslan parçası kardeşim ya. Bak ya. Oğlum Allah'ım şükürler olsun. Senin ağzını burnunu yerim ben.
Ya dur ya.
Gel lan buraya. Kalk, kalk.
Aa, dur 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 dur.
Sinan.
Ne yapıyorsun abi?
Oğlum çocuğun canını yakıyorsun. Çek şuradan. Çocuğun canı acıyor.
Acısın. Bizi ne hale düşürdü ya? Acısı, acıyor mu?
Ya abi ne yapıyorsun ya? Bak hiç mıncıklanacak durumda değilim ha. Elimin tersinde sana.
Kalk. Elinin tersinde abiye.
Oğlum her tarafı yara bere içinde çocuğun, görmüyor musun?
Anne vallahi yemem ben bu numaraları. Küçükken de böyleydi bu. Bir nazlı bir tuzlu. İyi tamam yat hadi. Lan. Şey... Ne oldu, nasıl oldu? Kim buldu oğlum seni ya? Biz ne hale düştük ya? Koca şehir ayağa kalktı senin yüzünden.
Hande bulup getirdi oğlum. Kızcağız tek başına dağda taşta Ferit'i aramaya çıkmış. Ay kurda kuşa yem olacakmış benim çocuğum. Ah, Yavrum benim.
Ha. Durum bayağı ciddiymiş.
Şş, o değil de fırtına döndü demiştiniz. Nerede? İyi mi?
Geldi geldi. Sana çok selam var. Manyak mısın oğlum sen ya? Oğlum Azade Sultan bu saatten sonra onu anca sütçü beygiri yapar. Görürsün.
Ha, yok ya. <laughs> Öyle şey olur mu? Fırtınama kimse dokunamaz.
Azade Sultan oğlum. Yapar yapar. Oh be. Hadi çıkalım biz. Hasta odası, aşıklar da biraz birlikte zaman geçirsinler değil mi? Karı koca olarak.
Tamam çıkalım. Bak oğlum bir şeye ihtiyaç olursa bak ben aşağıdayım tamam mı? Hemen seslenin gelirim.
Tamam anne sağ ol. Ayşe de burada zaten merak etme.
Tamam mı? Ayşe burada da. Hasta refakati de öyle kolay bir şey değil.
Aslında ben çok iyi anlarım o işten. De uygun düşmez tabii.
Hadi dışarı çıkalım bir. Hadi anne herkes dışarı.
Geçmiş olsun Ferit.
Tamam çıkıyorum oğlum. Hadi sen önce çık. Hadi yürü.
Ya bu nedir ya? Ömrümüzden ömür gitti be babam, ha?
Sorma, sorma. Vallahi hepimiz şöyle derin bir oh çekmeyi hak ettik ha. Koçum gel bakayım. Ha Sinan'ım. Koçum benim.
Vallahi billahi.
Hepimize çok geçmiş olsun.
Çok teşekkürler kızım.
Ben gideyim artık.
Sana minnettarım kızım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Azade anne. Ben sana ne kadar kırgın olsam da Ferit için yapamayacağım hiçbir şey yok biliyorsun.
Bilmez miyim kızım? Biliyorum tabii. Şu sana yardım eden adam kimse onu bulup bir sevindirelim.
Ben Ferit'i buraya kadar getirdim. Yine o kızın eline teslim ettim. Benim için ne kadar zor olduğunu tahmin bile edemezsin. Ben bağrıma taş basıyorum Azade anne. Ferit iyi olsun diye. Yardım işini de ben hallederim. Merak etme. İçin rahat olsun. Neyse ben artık gideyim. Gelirim yine. Her şey yoluna girecek. Güzel olacak. İçime doğuyor.
Çok şükür. Ah Sinan'ım.
Ay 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 ay.
Oğlum.
Geçti geçti.
Ah be. Ben de bir çay içeyim. Kezban! Bana bir çay getir.
İyi misin? Söylediğin şeyleri hissetmiyorum. Özür dilerim. İyisin değil mi? Acımıyor bir yerin.
İyiyim. Acımıyor. Sağ ol.
Biliyor musun? Kumrular eşleriyle ömrü boyunca hiç ayrılmazlarmış. Biri ölürse eğer, diğeri onun acısına dayanamaz. Kimseyle eşleşmez. Sonra o da ölürmüş.
Ben ölseydim sen ne yapardın?
Çok üzülürdüm. Hem seni kaybettiğime, hem de seninle birlikte kaybettiklerime üzülürdüm.
Benimle ne kazandın ki kaybettiğine üzülesin?
Öyle deme lütfen. Çok kızgınsın bana değil mi?
Değilim.
Acıyor mu?
Acımıyor, sağ ol. Acımıyor.
Kızgınsın işte bana. Biz birlikte gittiğimizde dağ evinde...
Kızgın değildim Ayşe, kızgın değildim. O gün dağ evindeyken ben samimiydim. Sen de dürüsttün. Bak, biz görmek istemesek de hayat bazı şeyleri kafamıza vura vura, bazı şeyleri de kalbimizi kıra kıra gösteriyor bize. Öğretiyor.
Sağ ol. İlgin için teşekkür ederim. Ama bunlara gerek yok Ayşe. Sonuçta sözleşmemizde hemşirelik maddesi yoktu.
Sözleşmede olmayan, söze dökülmeyen bir sürü şey oldu ama.
Gerçekten sana ilgin için teşekkür ediyorum. Ama şu an kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bana müsaade et biraz dinleneyim, olur mu?
Peki.
Oğlumun en sevdiği yemek geldi.
Anne sen ne yaptın böyle ya? Eline sağlık.
Ben yapmadım. Ayşe yaptı.
Birlikte yaptık.
Birlikte mi yaptınız? İkiniz.
Ayşe şu yastığı düzeltsene.
<clears throat> Tamam. Sağ ol.
Hadi bakalım ye de yüzüne biraz kan gelsin.
Anne mis gibi kokuyor ya.
Hı? Canın acıyorsa eğer ben yedireyim sana.
Sağ ol. Annem yedirir.
Oğlum benim canım. Yedirmez miyim? Tabii yediririm.
<laughs>
Tabii annesi yedirince canına can, kanına kan katılır. Aç bakalım ağzını. Bakalım beğenecek misin? Alır. Al bakalım.
Hmm.
Yoğurt da ister misin?
Hı hı.
Nasıl, güzel olmuş mu?
Anne harika olmuş. Mis gibi de kokuyor. Yalnız bu bana yetmez, haberin olsun.
Bir tencere yaptık zaten. Kırmızı tofiliniz de yeni gibi oldu.
Hmm.
İnşallah çocuklarına da oynamak nasip olur.
Ver hepsini anneye.
Kalp Yarası A T V'de.